Selamlar dostlarım, ben Wuju Üstadı Ata. Bugün sizlerle birlikte Jungle'da Nasus oynuyoruz. Evet, Nasus yanlış duymadınız. Çok güçlü bence. Bildiğiniz gibi top lane'de T F Blade bayağı bir her maç, yani her maç dediğim alabileceği maçlarda Nasus alıyor. Eğer yayınlarına bakıyorsanız. Cidden de güçlü yani. Tamam, ilk başlarda early'si güçsüz ama bir özellikle middle game'e falan gelince orta oyunda bile güçlenir hale getirmişler Nasus'u artık yani bence. Bayağı güçlü olmuş. Şimdi orman dönüşümüzden bir tık bahsedeyim. Genelde nadir durumlar dışında blue başlıyoruz. Burada burayı seri kesmek için Gromp'a Smite'ı atıyorum ben. Hızlı kesmek için. Bunu stack'le aldık. Büyükler on iki stack veriyor bildiğiniz gibi. Buna da Q'yu salacağım bir tane. Buraya doğru kite'layalım. Tamam. Q döndü zaten. Tık. Şimdi genelde full clear'ımızı atıyoruz. W açmıyoruz tabi jungle'da. Ben genelde şu küçükleri kesiyorum. iki üç. üçten sonra tek atıyor muydu hatırlamıyorum ya üç vuruşta. Atmıyor olabilir. Yanlış hatırlamıyorum. O yüzden riske atmamanız, atmamanızda fayda var. Şimdi Blue'dan başlayıp full clear attıktan sonra ben yani kuşları da almayı tercih ediyorum. Tercih etmeyenler olabilir. Ben ediyorum genelde. Çünkü onun da güzel hatırı sayılır bir hem büyükten stack hem de küçüklerden güzel gold geliyor. Burada bir tane E'ye verebilirsiniz. E, kuşları daha kolay kesmek için. Ben öyle yapacağım. Yani daha kolay burayı bayağı bir kolay kesiyorsunuz. İki tane E verince. Bakın tık kestim. Bunları stack'le almaya uğraşmayın. Sadece dönmeniz bile yeterli şu şekilde. Zaten hemen tık tık alıyorsunuz bakın. Canımız neredeyse gitmedi bile. Benim dönme şeklim bu. Çok da hızlı döndüğünü düşünüyorum. Yani kendime göre. Tabii ki jungle nasıl hızlı dönmüyor. Red'imiz gitmiş olabilir büyük ihtimal. Gitmemiş. Burada var mı birileri? Yok. Güzel. Hem E'yi fulllememiz, pardon fulllememiz dedim. E'yi fulllemeyeceğiz tabii ki. E'ye iki level vermemiz bu orman yaratıklarının zırhını azaltıyordu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yoksa azaltmıyor muydu bakalım. Azaltıyormuş evet. Azaltıyormuş. Güzel o yüzden. W'yu açacağız şimdi gank atmak için. Ama yengeçleri bir tık salabilirsiniz erken oyunda. Yani ilk yengeçleri. Pek bir şey yapamayacağız çünkü ilk yengeçleri. Adam yirmi dört C S yani. Bizden bir kamp fazla dönmüş. Yani bence çok bile değil yani. Ay, cümleyi kuramadım. Evet çok bile değil. Doğru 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 cümle buydu. Zed'e geleceğim şimdi de. Bunları kesebilirsiniz. İlla stack için küçükleri falan bekletmenize gerek yok. Çok fazla hasar yersiniz yoksa. Geleceğim Zed. Bir dakika. Alabiliyorsunuz sadece. Al, almanızda fayda var. Yoksa hiç zorlamayın. Zed'e geleceğim hemen. Nasus Jungle Early'de bir tane kill aldı mı gerisini yani. Tamam. Onu keseceğiz bir şekilde. Şuna bir tane yavaşlatma.
Lan. Ya of. Stack'le alacaktım onu ama ya. Gelmişken bari iki tane stack alayım şuradan. Tamam be, stack almaya geldik sadece. Çok kötü oldu bizim için. Stack'le alacaktım onu. Neyse. Sıkıntı yok. Evelynn burada. Nereye geliyor Evelynn? Buraya gelir mi? Şöyle bir tane ward atalım. Gromp almış. Evelynn full clear atmış galiba. Tamam, burada bulduklarımızı keselim. Unutmayın, dakika on ikide şöyle bir oran vereyim. Dakika on ikide iki yüz stack normal. Yani dakika on ikide iki yüz yaptıysanız normal. iki yüzden azsa sıkıntılı bir maç geçirdiniz. Ama iki yüzden fazlaysa tebrikler. Maçı büyük ihtimalle taşıyacaksınız. Flash bayağı kötüydü bu arada, biliyorum. Leş gibi bir flash attım. Orada ilk ej-, ejderi salabiliriz. Ve salacağız zaten çok büyük ihtimalle. Herhangi bir alma imkanımız yok. Bu arada item bakımından ilah sindiren gideceğim bu maç. Renekton'da var ve genelde çoğu maçta ilah sindiren tercih ediyor. Ee, şey nasıl oyuncuları, yüksek nasıl oyuncuları, sıralamadaki nasıl oyuncuları. Ben de o yüzden ilah sindirenle bu build'den gideceğim. Hazır Renekton'da var. Bir dakika, hemen base'i çakalım. Yo. Keselim bunu. Keselim. Dalar o bence ya o Renekton. Gel bana azıcıkın. Geldim. Geldim. Tamam. Öldük değil mi? Yo. Tamam. Tamam. Lan ne yaptın? Allah Allah. Buna hiç gerek yoktu. Bizim amacımız ilk başlarda orman dönmek olduğu için ilk başlarda botu bitirmenize gerek yok erken. Mesela Master Yi oynarken ben botu bitirmeyi seviyorum erken. Çünkü lane'lere yardım etmem gerekiyor. Lane'lerim ne yazık ki, e, ölmeden duramıyorlar. Botu bitirmeyi seviyorum o bin üç yüzlük Doruk'un sadağını aldıktan sonra. Ama Nasus oynarken öyle bir şey yok. Zaten altıya kadar ganklerimiz hiçbir işe yaramıyor. Çok nadir. Yani çok ekstrem durumlar dışında. Neyse, bu maç fazla jungle döndük. Atmayı unuttuk base. Güzel itemler çekecektik. Şimdi bir dakika. iki level E'nin farkıyla hop. Bunu da alalım. Burayı döndükten sonra base atabilirim. Evet, eşin oku da gördü bize. Yani ejderi alacaklar tabii ki de. Armut toplamayacak karşı jungle siz stack kasarken. Yani normal bir şekilde. Lan. Küçüğü almak için yapmıştım onu. Şurada bunu da alacağım. Bu on iki veriyor. Bu büyük olduğu için büyük sayılıyor. Tamam. Şimdi base atalım. Artık altı seviye olacağımız için papuç bitirebiliriz. Ya da direkt bunun, bunun üstüne bot bitirmemiz güzel olabilir. Bakayım. Öyle yapalım ya. Mercury botları çekelim direkt. Bir tane Vision, bir tane Oracle Lens yolumuza koyalım. Güzel satın alım yaptık. Bence buraya oynarız. Tarayıcımı açtım.
Geliyorum. Onu bir yavaşlatacağım zaten. Şöyle bir tane E salladım oraya. Hadi. Vur. Ya üf, gel buraya ya. E. Onu çalsaydın sinirlenirdim cidden. Bak onu çalsaydın cidden sinirlenirdim Zed. İyi ki çalmadın. Adamlık yaptın. Tamam ulan tamam. İki tane stack alıp kaçacağız. Araba farmı stack'ini alalım da. Stack önemli. Stack var stack. Boş yapma. Oo, buradan da stack alalım. Wardlar da stack veriyor bu arada. Bilmeyenler için söyleyeyim. üç stack. Base atalım. Şu güzel itemimizi bitirelim. Bize can verecek. Pasifi çok önemli değil. Çünkü şampiyonlarla çatışmıyoruz da. Bize güzel değerler veriyor kendisi. Geldim. En kötü ihtimal yavaşlatırım. Gir gir gir. Bas ultiyi. Bas. Bas ultiyi bas. Hadi. Lan gelsene. Lucian. Double spell Lucian arkada bekliyor ya. En nefret ettiğim şey. Are you Void Guy? Diyelim bir soralım. Ki Void Guy olduğundan şüpheleniyorum. Why are you watching? Tamam, Lucian'ımızda beyin yok, anladık. Yani orada hazır adamlar C C yemişken gelse bir tane vursa keseceğiz. Tamam, bizim Lucian'ımızın Void Guy olduğunu anladık. Hemen susturduk Void Guy'ı. Void Guy ile uğraşmayacağız. Top lane'imizden yarı kaçılmış. Ejderi alamayacağız. Bak bak bak. Beni fena görüyorlar. Lucian is so bad. Aynen so bad. Cidden bayağı. So değil, very so bad yani. O kadar kötü adam. Hani nerede nerede? Hadi yavaşlat onu. Smite'ı koyacağım kafasına. Allah. Of. Gel buraya ya. Ne, ne rahatsız ettin beni ulan sen. Al şunu kafana. Allah. Tilt etti beni. Sen de almıyorsun kafana, tamam. Al kafana. Aha. Tamam, buraya oyna. Baksana şu hasara. Hadi Kai'Sa bir tane Q. Kafasına güzel. Tamam, kaçalım. Güzel güzel. Sağlam vuruyor bizim çar. Bir de daha şey ihtişamlı itemimiz bitmemiş. Ona rağmen vuruyor bu kadar çar bizim. Güçlü diyorum size. Baksanıza. Tabii bir tık objektiflerde geri kalıyoruz. Zed onu... Hmm.
Buraya bir Renekton'a gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum. Gir buna, gir. Yavaşlattım, gir. Hadi. Flash attı. Hadi hop. Hadi bir şeyler yok mu ona? <gasps> Oraya gitmemiz lazım. Gel bakayım. Senin bir kafana bayıltma Q'su fırlatayım. Kaçalım buradan, kaçalım. Kaç kaç. Burayı satacağız gibime geliyor ama. Bir dakika, Q'yu bekleteyim de en çok az- Aha. Dedim işte bu çalar ki yani. Ultim yok benim. Bir tane Q var mı onun kafasına? Tamam. Teleport geliyor. Oynarız. Oynarız. Ya üf, gel şuraya. Sen ne yapıyorsun? Twisted Fate. Hadi bir tane daha. Adam ulti açtı, kaçtı. Gel bana, gel gel gel. Gelemiyor. Tamam. Bir dakika. Ultim hadi, ulti ulti. Hadi. Ya üf. Var mı bir şey? Ah, Q dönmedi. Ultimi bekle. Aha. <gasps> Ya arkada adam ejderi almış ya. Bak bak bana atma. Shutdown'u da aldılar. Allah Allah. Renekton arkada ejder kesiyor ya. Kimse bakmıyor. Ben ultim yok diye girmek istemedim. Neyse burayı pushlayalım güzelce ne. Ya ne oluyor? Sana ne oluyor yani? Ulti aldık. Hmm. Şöyle bir tane sallayalım. Sal orayı, sal. Zed bayağı boş yapıyor. bir altı Zed zaten. Bu ne ya? Her yerden gözüküyoruz ama böyle olmaz. Dan tak bunlardan kasalım da. Ruh gömleği bitirdik. Ya vur şunun kafasına. Ya hadi. Vur. Hadi şuna bir tane. Hadi. Buna da vurabilir miyiz? Hadi. Ya bizimkiler nasıl bu kadar çabuk ölüyor anlamıyorum. Tamam. Topladık ya üf. Kesemez ki beni. E, e sonra senin ultin de yok. Sonra sonra ne olacak? Bana bunu açıkla.
Allah Allah. Sinir ediyorlar ya insanı. Oh, blue da varmış. Teşekkür ederim Evelynn. Uf, bu ne? Bu hasar ne böyle? Bu arada Force of Nature almamız gerekecek en yakın zamanda. Durmaz çünkü başka türlü adamlar. C C'den geçemiyoruz. Bir dakika, şunu alacağım. Zed ne yapıyorsun orada ya? Tamam, al sana bir yavaşlatma da. Kesebileceğiz mi bunu? Yo. Tek atıyor neredeyse. Bir tane yavaşlatma vursak kafasına. Şöyle bir tane zırhını düşürsek. Bende gold var. Birilerini kesmemiz lazım. Tenacity'miz var da. Bunları bir şekilde burada avlayabilirsem. Aha. Bunu bir şekilde. Tamam. Bunu da destekle. Sen gel. Seni yavaşlattım. Tamam. Tohum olmasın lütfen. O baba bize geliyorlar. Bana yardım yok mu ama? Alo. Lan kimse niye gelmiyor? Vur şuna. Bunu yavaşlattım. Tamam, alacağım onu ben. Tamam. Güzel. Yapabileceğim her şeyi yapıyorum yani bu takıma. Onu da ben alayım lütfen. Çalmayın. Daha farmlar benim, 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 benim. Lan vurma, vurma. Ya Lucian nasıl bir değişiksin. Acayip tank kız bu arada. Ejderi alacağız. Ejderi kesinlikle alalım. Bu bulut ruhu rakibe acayip yarar. Renekton. T F Blade. Ah, bu adamı niye hep T F Blade diyoruz ya? Twisted Fate. Ee, ondan sonra Ashe, Kai'Sa, bu, bulut ruhundan hepsi yararlanacak. Bu arada smite'ım yok. Buna şey saklamam lazım. Bu kadar gold'la durulmaz. Bunu bitirmem lazım acil. Aha. Bir dakika, ne yaptı bu? Bir dakika, şuteyi almadan kaçmak istemiyorum. E, e, ne oldu şimdi? Bunlara ulti açılır mı? Açılır ha. Açmayayım diyecektim de. Ya of. Şunu bir keselim. Ya of. Oyna. E, oha. Oha, kaç tane şey alacağım daha ya? Hadi. Yuh. beş kişilermiş. Ben ulti açmadan keserim diyordum da. Bizimkiler armut topluyor ya.
Çok kötüler. Aha yavaşladı. Şunu kes. Sadece şunu kesmeni diliyorum senden. Çok teşekkür ederim. Ona ulti atması iyi olacak Duyume. Smite'ım var. Ya yapmayın. Nasıl beceriyorsunuz bunu? Gir gir Zed artık gir birine ulti falan bir şeyler at. Orayı kesersin herhalde Zed ya. Allah Allah. Lütfen ultin olmadığını söyle ya da flash'ın. Bu ne? Kimseye yetişemiyoruz. Ya sadece oh sonunda yetiştik galiba. Tamam. Bunu smite'la aldım. Yo. Gel buraya ya. Gel sen de gel. Sende de mi flash var ya? Hanginizde flash yok? Bunu keseceğiz değil mi? Keseceğiz de ejder gitmesin ya. Neyse onu saldım direkt. Bunu alalım seriden. Bu daha önemli. Ultim yok. Tek sıkıntı o. Lucian gel şuraya. Tutar diğerleri. O kadar beyinleri vardır bence tutmak için. Lan buraya yardım. Son ejder. Alo. Niye gelmiyorsunuz? Alo. Son ejder. Evelynn gelecek. Ulti flash'la bir şekilde çalacak bunu. Şuraya çekelim. Bana giremiyor muyum? Bozuldu mu girmesi? Bak şimdi buradan Evelynn gelecek büyük ihtimal. Geliyor. Ulti ile içeri girip çalmayı deneyecek. Tamam. Aldık. bin beş yüz diyor. İtem bitti. Neyse ben item bitireyim. Hadi. Kule falan işlemez bana bu arada. Sen o kartı atmaya geldin. Ee. Ya. Al şunu bir kafana sen. İlla ulti attıracağım bana ha. Bu kuleyi de alalım gelmişken. Tanklıyorum. Vur hadi vur. Başka türlü kuleyi alacağımız yok. Ha. Aha aha. Nerede nerede? Kaçtı ya. Bir şekilde yukarıdan ya ölmeyin. Ah. Base atalım. Ölüyorlar. Yine ölüyorlar. Hayır. Of. Ultim yok ki. Ultim olmadan yürümüyor ki benim çar dedim. Hareket bile etmiyor. Baksanıza. Dur bakalım taşıyabiliriz gibi ya bence. Bizimkiler yeterince damage vurursa arkadan halledeceğiz bir şekilde. Bana ne lazım? Frozen Heart lazım değil mi? Aynen.
Buradan bir tane Frozen yürek çekelim. Ejderleri alırsak orada Zed'in ultisi aynı fight'e iki kere falan gelebilir. Şunu alacağım gidip. Bu ne? Bu daha güzel, ondan alalım. Ya normalde jungle'ın her zaman cebinde Vision var taşıması lazım ama bizim şeyin paketi geldi. Oyna buraya, oyna. Gir gir gir. Lan şu, şuna var mı bir şey? Güzel güzel. Paketi ona harcamasaydım be keşke yani. Adamı zaten kestik ya. Karakteri mis gibi paket vermişler kullansın diye. Bizim adam paketi nereye harcıyor? Ya şu Kai'Sa'yı mı kes? Kimse yakalanmıyor. Herkes kaçıyor ya. Buna ulti atılır mı? Ya. Aa, bu ne? Bu adam da ne arıyor Zhonya? Sen gel. Twisted Fate oyunu bitiriyor. Of. Denedik yani en azından. üç tane Void Guy. Yapacak pek bir şey yoktu. Bayağı kötüler. Biz en azından taşımayı denedik. Hiçbiri bir iş yapmıyor. Ya Corki kestiğimiz adama paket harcıyor zaten, gördünüz. Daha ne yapabiliriz yani? Ne anlatayım size? Denedik, beceremedik. Bir bekleyelim statları da. Şöyle göstereyim dostlarım. Vurduğumuz hasarı görüyorsun. Ulan Yuumi bile şunlardan daha çok vurmuş lan. Utanın ulan, utanın kendinizden. Al. Ee, total damage'li turret. Turretler kulelere vuramadık bile zaten. Al. Objektiflere vurduğumu göstereyim. Vurabildiğim kadar vurdum zaten de al. Self mitigated damage. Kendi azalttığın hasar. Buyurun. Bir dakika şunu da kapatalım. Nereden kapat? Hah. Yani yetmiş dört K tanklamışız. Ben ne yapayım daha dostlarım? Yani yetmiş dört K tanklamışız. Ona rağmen yetmiş dört K tanklamışız. Geliyorum burada. Total damage şampiyon. otuz üç K vurmuşuz ama olmuyor. Taşınmıyorlar. Nasus o yüzden çok şey karakteri değil. Sadece bir görmek istedim. Uzun zamandır Nasus oynamıyorduk birlikte. Yani takımınız kötü olunca Nasus pek bir iş yapabilen bir şampiyon değil. Mobilitesi yok, en önemlisi. Mobilitesi yok. O yüzden böyle üç tane Void Guy olunca pek yapabileceğimiz bir şey kalmıyor. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi Nasus'tan çok daha güçlü pickler var. Kha'Zix, Master Yi. Bunlar Master Yi tabi B tier'da ama yani oynamasını biliyorsanız yani nerf falan işlemiyor karaktere resmen, o kadar diyeyim size. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Bize bağlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolardan haberdar olmak için abone olup zilleri açabilirsiniz. Keyifli seyirler. Bay bay.